Şimdi benim dedemin köyü, yani atalarımın, dedelerimin, komşularım, baba dostları ilçemize geldik. Çok mutlu olduk tabii. <laughs> Ya arkadaşlar duygusallaştım, kusura bakmayın.
Şimdi
Onun için şimdi Cemal Bey bizim Kocaeli Gazete Cemiyeti Başkanımız. Burada misafirlerimiz hepsi çok kıymetli, değerli arkadaşlarım. Çünkü hepsi kendi dalında birer gazeteci, emekçi arkadaşlarımız. Onlara da hepsine teşekkür ediyorum.
Ahmet Başkanımızın yanında sizleri de bu memleketin insanı sayıyoruz, evladı sayıyoruz.
Eyvallah.
Ve ev sahibi olarak değil, evin insanını, sahibini burada ağırlamaya çalışacağız.
Eyvallah.
Çünkü bu memlekete ilk yerleşen aile Ahmet Başkanımızın ailesidir. Yani memleketimizin sahibi olan insanlardır. O yüzden ayrımız gayrımız yok. Ha şunu belirttim. Tabii biz böyle resmiyet boyutuyla değil de içten yürekten bir Çat ziyareti yapmanızı arzu ediyoruz. O sebeple de dedik yaptığımız yerlerde Oktay Başkanımızı gezdirirken sizle de bir konutlarımızı gezelim.
Eyvallah. Eyvallah.
Dairelerimiz, örnek dairelerimizi gezelim. Ki soracağınız sorular içerisinde ben eminim ki projelerimizi soracaksınız, yaptıklarımızı, hizmetlerimizi. Ama biz bunları sözle değil, anlatarak sadece değil, göstererek de, uygulamada da sizlere tanıtma amacındayız. Tabii ki memleketimize hizmet etmek bizim en büyük amacımız ve gayemiz. Bizi de halk o sebeple seçti. Ki Çat'ta 17 bin nüfusu görüküyor ama resmi nüfus. Erzurum'da ciddi bir nüfusumuz var. Çat'ın belki de şu andaki mevcut nüfusunun 3-4 katı. Ki onun aynı sıra dışarıda da, Körfez'de de, İzmit Kocaeli'nde de Çat'ta hemşerimiz çok var. Bunlar da sizlerin malumudur. Ama biz sadece Çat'ta yaşayanlara değil, Çat'ın dışında olan, Erzurum ve Erzurum dışında olan insanımıza da hizmet etmeye çalıştığımızı burada size ispatlamak istiyoruz.
Biz bu kültür gezisini Erzurum'da yaşamamız çok büyük bizim için mutluluk. Biz yola çıkarken hakikaten böyle bir sıcakkanlı bir ekiple karşılaşacağımızı bildiğimiz için şu anda sizin de o heyecanınızı, o yürekteki sevginizi görüyoruz. Gerçekten çok mutlu olduk. Bizler 16 tane gazeteci arkadaşımızla ayrı ayrı kurumlarda çalışan arkadaşlarımızla buradayız. Hepsi birbirinden değerli gazeteciler. Daha önce gittiğimiz yerlerde haberler yaptılar. Bugün de Çat'ın tanıtımını yapacaklar. Ben çok çok teşekkür ederim gazeteci arkadaşlarımıza.
Bizler teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok güzel ya.
Bu 2+1 olan mı?
Burası 2+1 olan salonu.
Evet.
Burası 22 metrekare salonumuz.
Manzara da güzel.
114 metrekare dairemiz ve buranın fiyatı şu anda ne kadardı?
Başkanım, giriş kat 495 bin, burası 575 bin.
490'dan başlıyor.
Yukarıya çıkınca.
Kat kat yükselince fiyatlar değişiyor. Ama zemin kattaki 490 bin lira.